Evet, bugün voleyboldayız. Yanımızda Erenköy Gençlik Antrenörü Nedim Özgen var. Nedim Hocam, öncelikle vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim röportaj yaptığınız için.
Şimdi hocam biraz sizi tanımak istiyorum. Ee, Erenköy Gençliğe geçmeden önce Nedim Özgen kimdir? Neler yapar?
yirmi yıldır bu sektörün içindeyim. Hakemlik deneyimini de koyarsak yirmi beş yıldır e, voleybolun içindeyiz. Erenköy Kulübü olarak iki yıldır hizmet veriyoruz Kadıköy bölgesinde. Yeni başlamış bir ekibiz. Yeni takımlar oluşturduk. Altyapıda sporcumuz çok. Sadece takımlarımızı seçerek almaya çalışıyoruz. Geleceğe voleybolcu yetiştirmek için ömür verdik, devam ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Nedim Hocam, biraz çalışmalarınızdan bahsetmenizi istiyorum. Neler yapıyorsunuz? Nasıl bir çalışma programı izliyorsunuz?
Tabii ki yıllık plan doğrultusunda her şeyimizi uyguluyoruz. İlk başta elimizdeki çocukların sportif yeteneğini arttırmak. İlk hedefimiz bu. Maalesef çocuklarımız teknolojinin veya pandeminin etkisiyle diyelim hala devam ediyor. Birazcık sportif yetenekleri zayıf. Onların üstünde çok duruyoruz. Voleybolu da tabii ki yaş sınırı geldiğinde başlatıyoruz. Bizim amacımız voleybol üstün yetenekli çocuklar yaratabilmek, en iyi performanslarını sağlayabilmek her kulübün olduğu gibi. E biz birazcık daha mutluluğa da önem veriyoruz. Çocuklarımız sporun keyfine varsınlar. Yarışmacıdan daha çok eğlenen bir ekip olsunlar, onu istiyoruz. Hani kulüp vizyonumuz da misyonumuz da buna göre ilerliyor. E, kendi adıma söylersem de ben e, çocukların voleybol adına öğrenecekleri tek şeyin voleybol oynamak, vurmak, tutmak değil, disiplinli, saygılı veya işte herhangi bir Türk kadınına yakışır şekilde hareket etmesi. Kendi kişilik felsefem de buna doğru ilerler her zaman. Diğer açıdan kulübümüz antrenmanlarını mümkün olduğunca çocuklarımızın okullar, kurslar vesaire onlara göre ayarlamak üstüne planlama yapar. Kulübümüzde sekiz, sekiz antrenörle çalışıyoruz şu anda sayıyı saymak için. sekiz antrenörle çalışıyoruz. Her çocuğa dokunabilmek için de yani saatle saat ayarlamasından antrenör ayarlamasına kadar dikkat etmeye çalışıyoruz, öyle söyleyelim. Voleybola bakış açımız sadece kazanmak değil, kesinlikle eğlenmek ve voleybolun tadını çıkarmaları.
Hocam o kadar güzel özetlediniz ki benim aklımda şu soru var, onu da sormak istiyorum size. Şimdi aileler son zamanlarda kazanılan başarılardan dolayı kızlarının gerçekten A takımlarda, iyi takımlarda voleybol oynamasını istiyor, voleybolcu olmasını istiyor ama bu noktada işler çok keskinleşiyor. Sizin işlerinize karışmak gibi durumlar oluyor velilerin. O konuda velilere neler tavsiye edersiniz, neler söylersiniz ki işi ehline bırakmak için?
Tabii ya, velilerimiz her zaman bizi eleştirsin. O konuda kapalı bir kulüp değiliz. Kendi adıma da kulübüm adına da söyleyeyim. Eleştiri her zaman olsun. E sadece biz bir doktoru sadece kişilik yaptığı hareketlerle eleştirebiliriz. Mesleki olarak eleştiremeyiz. Bizi de mesleki olarak eleştiren velimiz çok az. Saygı duyuyorlar. Hepsine teşekkür ederim. Her kulüpte de böyle midir? İnanın çok da bilemiyorum ama işimize karışma sadece şöyle oluyor. Çocuğu daha az süre alınca, çocuğu maç kaybedince, yani takım değil çocuğu maç kaybetti olarak algılayan velilerimiz var. Onlarla da gerekli konuşmaları, hani iletişim açık olunca bazı şeyler çözülüyor ama velilerden gelen en büyük dönütler bunlar oluyor. Biz kazanma odaklı, mutlaka kazanmak için bu işi yapıyoruz ama kazanılacak maçın iki günde, bir ayda, bir yılda olmayacağını velilere anlattıktan sonra onlar da bize hak veriyor. Böylece anlaşıyoruz diyelim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Erenköy Gençlik takımından Ada Akin var. Ada, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Ada, ben şimdi seni yakından tanımak istiyorum. Voleybola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Voleybola şöyle başladım. Biz ilkokulda sınıflar arası maç yapıyorduk. Tabii bu zamanlar voleybolu bilmiyorduk. Yani rastgele oynuyorduk. Sonra anneme voleybolu sevdiğimi ve yazılmak istediğimi söyledim. Annem de beni uygun bir yere yazdırarak eğitim almamı sağladı.
E, yeni başlayacaklara tavsiyelerin vardır muhakkak. Neler söylersin?
Şöyle, voleybol takım oyunu ve herkesin kendine özgü bir görevi var. O yüzden arkadaşlarınızla iyi ilişkiler kurun, birlikte konuşun, vakit geçirin. Maçta birbirinize destek olun, birbirlerinizin hatalarını kapatmaya çalışın ve güzel bir şey yaptığınızda mutlaka destekleyin birbirinizi.
Çok güzel söyledin Ada. Ada, şimdi takımın enlerini soracağım. Hazır mısın?
Tamam.
Takımın en hızlısı.
Tanem olabilir, emin değilim.
Takımın en güçlüsü.
Ece, Ece olabilir.
Takımın en çalışkanı.
Ben kendimi çalışkan görüyorum açıkçası. Ben diyebilirim o yüzden.
Takımın en çabuk sinirleneni.
Ceren.
Takımın en iyi giyineni.
Ceren olsun, <laughs> evet.
Takımın en komiği.
Bilmiyorum ya, pek net bir cevabım yok buna ama sanırım takımın en komiği Azra olabilir, bilmiyorum.
Peki Ada, maç öncesi e, muhakkak yaptığın bir alışkanlığın, bir rutinin var mı?
Maç öncesi kendimi böyle motive edecek şarkılar dinlemeyi seviyorum. Babamla bol bol konuşuyorum maç hakkında neler yapacağıma ve arkadaşlarıma sohbet ediyorum. Bu bana iyi geliyor.
Çok güzel Ada. Peki hocan, antrenörün e, neye kızıyor? Neler söylüyor en çok size?
Öncelikle bana çok kızıyor. Ee, bazen kendimle olmayan topları alabiliyorum veya işte konuşmadığımız oluyor top gelirken. Senin veya benim demiyoruz. Takım, fazla sevinmediğimiz oluyor bazen sayı aldığımız zaman. Sayı kaybettiğimizde de biraz fazla motive kaybediyoruz. O yüzden bunlara çok sinirleniyor genel olarak.
Peki Ada, son olarak idolünü soracağım. İdolün var mı?
Melisa Vargas, çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ada. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yanımızda Erenköy Gençlik takımından Rana Atukeren var. Rana, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Rana, birazdan maçınız başlayacak. Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlıyım, mutluyum. Ya, kazanırız umarım.
Peki Rana, voleybola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Ee, ben voleybola dokuz yaşında başlamıştım. O zaman farklı bir kulüpteydim. Ben o zamandan beri voleybol oynamayı çok istiyordum. Ondan sonra bu kulübü gördüm ve çok yani istiyordum oynamak. O yüzden o günden beri burada oynuyorum.
Çok güzel Rana. Peki senin gibi olmak isteyen küçük kardeşlerimize neler tavsiye edersin?
İlk başta hiç pes etmemelerini söylerim açıkçası. Sonra beslenmelerine dikkat etsinler tabii ki. Onun dışında yani zaten inanınca ve isteyince oluyor yani. Bir de çok çalışmak gerekiyor tabii.
Çok güzel söyledin Rana. Peki maç öncesi muhakkak yaptığın bir rutinin, bir alışkanlığın var mı Rana?
Buraya gelmeden önce kahvaltımı çok daha güzel yapıyorum. Onun dışında da yok öyle bir alışkanlığım.
Çok güzel. Peki Rana, şimdi takımın enlerini soracağım sana. Hazır mısın?
Tamamdır.
Takımın en hızlısı.
En hızlısı Masal olabilir. Çok yani kendisi toplara çok hızlı koşuyor ve atlıyor hep yere. Çok hızlı koşuyor.
Takımın en güçlüsü.
En güçlüsü Ece. Çok sert basıyor.
Takımın en çalışkanı.
En çalışkanı, ya hepimiz bence çalışkan zaten. Çalışkan olmasak burada da olamayız. O yüzden hepimiz demek istiyorum.
Güzel cevap verdin. Takımın en çabuk sinirleneni.
En çabuk sinirleneni gene Ece olabilir. Ya pası biraz daha yakın atsam direkt böyle bakıyor. O yüzden Ece olabilir. <laughs> En iyi giyineni Mira olabilir, bilmiyorum.
Takımın en iyi giyineni.
Çok dışarıda birbirimizi şey yapmıyoruz, görmüyoruz. Hep formayla gördüğüm için Mira olabilir.
Peki takımın en komiği?
En komiği kendim diyebiliyor muyum? <laughs> Ben olabilirim herhalde. <laughs>
Peki Rana, e, hocanız en çok neye kızıyor, neler söylüyor?
Bizim hocamız bize çok kızmıyor. Zaten bizim motivasyonumuzu düşürmemeye çalışıyor. Ama mesela top bıraktığımızda, yani hani yapmamamız gereken hataları, yani çok basit hatalar yaptığımızda kızıyor ama onun dışında hata yaptığımızda bizi daha çok hata yapmamamızı sağlayacak şeyler söylüyor. Yani öyle o kadar kızmıyor.
Peki Rana, son olarak e, bir idolün var mı?
Ben pasör olduğum için Cansu Özbay olabilir. Çünkü o, o da pasör, ben de pasörüm. Hani onun gibi olmak isterim açıkçası.
Rana, çok teşekkür ediyorum. E, voleybol kariyerinde başarılar diliyorum. Dilerim çok güzel yerlere gelirsin.
Teşekkür ederim.
Yanımızda Erenköy Gençlik Takımı'ndan Ceren Tufan var. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Voleybola nasıl başladın? Önce bunu sorayım.
Voleybola Fenerbahçe Dereağzı tesislerinde spor okullarında başladım. Orada çok azıcık ilerleme kaydettim. Ondan sonra Erenköy G S K'ya geldim. Burada da geliştim.
Peki Ceren, yeni başlayanlara tavsiyelerin var mı?
Eğer ki sayı verdikleri zaman maçtan düşmemelerini tavsiye ediyorum. Hep ilerideki sayılara odaklanmaları. Eğer ki düşerseler motivasyon da düşecek. Bu şekilde takımı etkileyecek. Kazanabileceğimiz maçları kaybetmek, evet, illaki oluyor ilk maçlarımızda. Bunlar oluyor. Biz de mesela, e, ilk başladığımız maçlar hep üç sıfır bitiyordu ama şu an üç iki bitiriyoruz. Uzatmalara gidiyoruz. Biz bence düşünüyorum ki ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum.
Peki maç öncesi yaptığın bir rutinin var mı?
Maç öncesi totem olarak mı? Totem olarak saçlarımı böyle, e, hep birlikte ha, aynı şekilde topluyoruz. Far sürüyoruz, yani renkli farlardan kullanıyoruz. Bize uğur getirdiğini düşünüyoruz. Yani bu şekilde totemlerim oluyor.
Peki takımın enlerini soracağım şimdi sana. Takımın en hızlısı.
Takımın en hızlısı Masal olabilir. Masal hani zor toplara çok iyi koşuyor, atlıyor.
Takımın en güçlüsü.
İki kişi söyleyebilir miyim? Ada ve Ece, bir de ben <laughs> sanırım.
Takımın en çalışkanı.
Takımın en çalışkanı Azra diyebilirim. Azra pasörümüz. Ondan sonra Rana. İki kişi oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Azra ve Rana.
Takımda en çabuk sinirlenen.
Ece.
Takımda en iyi giyinen.
İlkim. Orta oyuncu.
Takımın en komiği.
Takımın en komiği, şimdi düşünmem gerekirse ben diyebilirim. <laughs>
Peki antrenörün en çok neye kızar?
Antrenörüm bıraktığımız toplara daha çok kızıyor. Eğer ki antrenmanda fileye veya out attığımızda kızmıyor. Fakat bunu, bu antrenmanda yaptıklarımızı gözden geçiriyoruz ve maçta yapmamaya dikkat ediyoruz. Bu şekilde.
Peki son bir soru. İdolün kimdir?
Melisa Vargas.
Çok teşekkür ederim. İyi maçlar.